Selamünaleyküm arkadaşlar. Erdal Cengiz kardeşimiz geldi. Hoş geldin Erdal'ım.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Şimdi heh, şimdi konuş.
Selamünaleyküm. Cümleten arkadaşlar. Erdal Cengiz ben. Bilenler bilir, bilmeyenler Face sayfasında takip edebilir. Akın kardeşim bir işe girmiş. Allah nasip ederse YouTube kanalında satış yapacak. Rica etti. Biz de kıramadık. İki takım kendi kuşlarımdan getirdim. Ee, dediğim gibi geçenlerde bir arkadaşım vardı. Yine o da canlı işi yapıyordu. Onu da kıramadım, getirdim. Normalde aslında benim kuşlarımın canlı da satma taraftarı değilim ama Akın'ı da sevdiğimiz için yine bir şey diyemedik.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeş.
Zamanında bu işi ben yaptım ama inanın ben kendi mezatıma kendi kuşumu hayatta satmadım. Ben hep kapımda uçurup ya da kapımda verme taraftarıyım. Mezatlarda değil ama dediğim gibi Akın'ı kıramadığımdan.
Evet.
Ee, şöyle kısaca anlatayım. Geçen sene bu kuşlardan nasip oldu. Bir kuşumuz ikinciliğe oturdu. Bir kuşumuz dördüncülük oldu. Başkent Oyun Kuş Kupası'nda iki tane kupamız var iki bin yirmi dört yılı için. Aynı kuşlar, aynı kan, aynı soy kuşlar. Dördü de e, uçurabilirsiniz. Şöyle on beş gün bir ay eğitim verdiğiniz zaman, düzenli uçurduğunuz zaman zaten kuşların ne olduğunu anlarsınız.
Sen zaten herhalde uçuruyordun. Uçumdan getirdin.
Kuşlar zaten aynen e, iki tanesi, bir tanesi kafayı kaldırdı. Bir tanesi hazıra yakın, bir tanesi de göstereyim ben aslında şöyle.
Onları da Erdal'cığım istersen tek tek göster arkadaşlara.
Kaçırmayayım, kaçırmayalım.
Arkadaşlar biz e, e, tüccar değiliz.
Heh.
Biz bir şeyin pazarlığını yapmayız.
Aynen.
Neyse o. Yani elimizden geldiği kadar hani başarılı kuşlar, beslenen kuşlar. Yani bu kuşlar aynı sezonda iki tane kupa alan bir arkadaşımız.
Bu dumanlı perçem dişi. Arkadaşlar bu kuş.
Bu iş kolay değil.
Aynen.
Gerçekten ben Erdal'ı da tebrik ettim.
Eyvallah.
Kendisi de çok on beş senelik arkadaşım olduğu için, çevremizde böyle arkadaşlarımız olduğu için rica ediyoruz. Onlar da getiriyor, bizi kırmıyorlar. Bize de aynı şeyler söyledikleri zaman biz de elimizden geldiği kadar sevdiğimiz kuşları veriyoruz. Erdal da kendi sevdiği kuşları, beslediği kuşları bize getirdi, bize layık gördü.
Aynen.
Biz de bu, bu kuşları e, güzelce sahiplendireceğiz. Verdiğimiz yerlerde de hani sorun çıkmasın diye arkadaşlar biz elimizden geldiğince güzel kuşlar, güzel e, hayvanları sahiplendirmeye çalışıyoruz ki hani insanlar parasını veriyor, emek veriyor.
Tabii ki de.
Bu kuşlar da başarılı kuşlar, sayısı çok olan var. E, uzun metrajlı olanlar var.
Metrajlı, çok metrajlılar var.
Yani her taraftan da bu kuşları ben hani kendim takip ettim, gördüm. Aynı kupada ben dokuzuncu oldum. Erdal hem e, dördüncü.
Hem de ikinci oldu. Çok büyük bir başarı yani. dört yüz kişinin içinden.
İkinci olan ikinci olan kuş yirmi üç, aynı dumanlı perçemde aynı böyle yirmi üç tane yazdırdı.
Aynı böyle dumanlıydı.
altmış yetmiş metreler, seksen metreler hep on on beş takla üzeriydi.
Evet.
Dördüncü olan kuş da otuz beş tane yazdırdı. elli küsur atladı. otuz beş tane yazdırdı. O da dördüncülüğe oturduydu.
Evet.
Onda da takla üç dört taklaydı ama tam çalışkan kuştu. Bu aynı kuşlar yani aynı kuş aynı kan. Çok değişik kuşlar çıkabiliyor zaten. Metrajlı, uzun, yüksekten atımlı, çalışkan, altları torunlarına kadar oynayan kuşlar. O yüzden gerçekten e, ihtiyacı olan, gerçekten iyi kana hizmet etmek isteyen arkadaşların almasını tavsiye ederim.
Şöyle yapayım da. Evet.
Ama uçursunlar da yani ben kanatları makasla kuş getirmedim.
Zaten uçan kuşlar getirmiş aynı.
Bunları bu kafayı kaldı, bu dişi olan bu hazırdı. Yavru yumurta gördü, devam edecek kardeşim.
Evet.
Bunu bu dişi hazır.
Bu dişi herhalde.
Yavru yumurta gördü, devam edecek. Yani bir on beş yirmi güne tekrardan teke atabilir.
Evet. E,
Aynısından perçemli erkek bu kafayı üç dört takla yukarı yukarı kaldırdı.
evet, maşallah takım takım getirmiş.
Aynen kardeşim, böyle bir takım dişiler diktim.
Zaten arkadaşlar Erdal'ın sayfasına girin. Kuşların hepsi böyle.
Aynısı.
Dumanlı perçem, Arap perçem, ak kuyruk değil mi Erdal?
Arap perçem. Aynen kardeşim.
Çok güzel ya maşallah.
Şimdi şu Arap erkek bu hazır. Metrajlı bayağı iyi.
Bu hazır sökük.
Sökük. Ee, dediğim gibi on beş gün falan zaten kupaya alanın kopyası bu.
Oo, çok güzelmiş maşallah. Aynen.
Ee, bu kardeşim söyleyeyim hafiften dokunduruyor ama kapatıyor.
Evet.
Bu dokundurur.
Kanat değiştirdim bu.
Çok da yok, daha değiştirmedi.
Değiştirsin o da kapatır arkadaşlar.
Aynen, çok taklalı olduğu için, metrajlı olduğu için ama kapatır, öyle bir derdimiz yok.
Çak, taklalı. Tamam.
Bilginiz olsun. Ee, dişi de bunu da havaya vermedim. Arap perçem. Bunu anne baba uçtu oynadı. Çok güzel. Bunun bir kardeşine birine hediye ettim ben. Bir dişisini getirdim. Dört fekte. Bunu da arkadaş taklayı çevirsin, kessin. Kanat kuyruk değiştirsin. Ondan sonra uçursun, görsün zaten.
Evet arkadaşlar bir de kupaya uçan kuşlar e, ayrı ayrı değil.
Hiç.
Hepsi bunlardan.
Aynen.
Yani biri mesela boz, biri Arap değil.
Başka kuş yok kardeşim.
Yani bir dumanlı uçtu, bir Arap uçtu değil mi?
Aynen. Aynen kardeşim.
Onunla ne beslediyse bize getirdi.
Ha.
Kendi de o e, böyle bir dumanlıyı doksan bin liraya zaten Necdet abinin mezatta gitti.
doksan bin liraya onu sattık. Diğerini de altmış beş bin liraya verdik.
Evet.
Zaten takım takım ben kırktan elliden aşağı vermiyorum.
Erdal zaten arkadaşlar aynen Erdal zaten satıyor. Bizim de arkadaşımız olduğu için yeni bir mezat yapıyoruz.
Aynen.
Biz rica ettik.
Aynen. Kuşlar da uçursunlar.
Bizim de iş yerimiz burası. Ee, çalıştığımız için gidemedik.
Aynen.
Sağ olsun kendisi de buraya yakın çalışıyor.
Aynen.
Getirdi bize, e, zahmet etti. Allah razı olsun Erdal'ım.
Ne demek kardeşim benim. Alan iyi kuş alır. Ben dediğim gibi yani kaçırmasınlar derim.
Arkadaşlar ben de Erdal'ın kuşlarını sevdiğim için Erdal'a rica ettim.
Evet.
İlk mezatım diye hani biraz daha böyle e, güzel bir açılış olsun diye kendisine rica ettik. O da sağ olsun bizi kırmadı.
Aynen kardeşim. Ne demek? Ne demek?
Kardeşim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar e, inşallah bu akşam YouTube kanalında saat dokuzda başlayacağız.
Hayırlısı olsun.
Herkesi bekleriz. Desteklerinizi esirgemeyin. Hayırlı günler dileriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.